Eksen eğikliği bir gezegenin dönme ekseni ile yörünge ekseni arasındaki açıdır. Buna bağlı olarak güneş ışınlarının geliş açısı yıl içinde değişir ve mevsimler oluşur. Dünyanın şeklinden dolayı kutuplara doğru gidildikçe güneş ışınlarının düşme açısı daralır ve buna bağlı olarak günlük sıcaklık farkları oluşur. Aşağıda Türkiye haritasında bazı illerde yaz mevsimi yaşanırken ki bir günlük sıcaklık tablosu verilmiştir arkadaşlar. Şuradaki gibi. Buna göre hangisi yanlıştır? A seçeneğinde sıcaklık farkının oluşması nedeni dünyanın şeklidir demiştir arkadaşlar. Doğrudur. Güneş ışınlarının geliş açısından dolayı aynı yarımkürede sıcaklık farkları oluşur arkadaşlar. Doğrudur. Güneş ışınları aynı açıyla gelse aynı sıcaklıklar oluşur çünkü. Ekvatora yaklaştıkça güneş ışınlarının gelme açıları dikleşir. Bundan dolayı ekvatora yaklaştıkça sıcaklık farkları daha fazla olur. Doğrudur arkadaşlar. Muğla'yı görüyorsunuz. Ekvatora daha yakın diğer illere göre. Bundan dolayı sıcaklık daha fazladır. D seçeneğinde kuzey yarımkürenin batısında kalan şehirlere güneş ışınları daha dik bir açıyla gelmesinden dolayı Muğla Artvin'e göre daha sıcaktır arkadaşlar. Kuzey yarımkürenin batısında kalan şehirlere güneş ışınları daha dik bir açıyla gelmez, daha dar bir açıyla gelir. Bundan dolayı cevabımız D seçeneğidir.